Merhabalar, bugün sizlere Arduino'da mesafe sensörünü nasıl kullanacağınızı göstereceğim. İlk olarak teknik özelliklerinden başlamak istiyorum. Diğer hastalarla aynı mantıkla çalışıyor. Sinyali yolluyor, yüzeyi çarpıyor, yüzeyden geri dönüyor ve algılıyor. Trigger ve echo, tetikleyici ve toplayıcı pinleri var. Şimdi buradan özet geçelim. üç nokta üç volt ile beş volt arası çalışabiliyor ama D C olacak, alternatif olmayacak. Çalışma akımı on beş miliamper, ürettiği frekans kırk kilohertz, menzili iki santim ile dört metre arası ama şu anki kullanacağımız Tinkercad'de üç nokta otuz dörtte mi üç nokta kırk üçte mi ne takılı kalıyor mesafe olarak, çok uzağa gitmiyor. Burada açısını on beş derece olarak söylemiş. Hani o sensörün gördüğü açı şöyle göstereyim şurada. Bir girelim. Buradan göstermem daha açıklayıcı olur. Şimdi şunun üstüne tıkladığınızda burada test etmiştim. İlk çalıştıralım. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi belli bir açıyı görebiliyor. on beş derecelik bir açı görebiliyor sadece. Çok uzun bir menzil yok. Yani bu ucuz zaten. Bunun daha kaliteli hali var şurada. Şöyle göstereyim. Bu daha kalitelisi ama fiyat olarak daha pahalısı. Gösterelim. Parallax yirmi sekiz sıfır on beş. Şöyle gösterelim. bin üç yüz doksan dört lira otuz beş dolar. Bizim kullanacağımız ise hani satın almanız daha kolay olur diye bunu anlatıyorum. Gördüğünüz gibi altmış lira bu da. Şunu kapatalım. Buraya geri dönelim. Buradaki teknik özelliklerini sonradan okursunuz. Bunu yük-, açıklama kısmına eklerim. Burada iç yapısından, mekanik yapısından bahsediyor. Burada örnek vermiş. Ekstra burada da on mikrosaniye boyunca yüksek veya düşük olması gerektiğini söylüyor algılaması için. Burada kare dalgadan bahsediyor. T T S kare dalga anlamına geliyor. Öyle düşünebilirsiniz. Burada bağlantısı nasıl yapıldığını gösteriyor ve burada da örnek bir kod yazmışlar. Yani genel olarak dediğim gibi bu datasheetlere bakarak birçok şey öğrenebilirsiniz. Şimdi şunları sıfırlayalım. Bir tane bir breadboard'umuz olsun. Küçük bir breadboard. Bağlantılarımızı yapalım. Artı ve eksi bağlamamız lazım. beş voltta çalışıyor çünkü. Şöyle kırpalım şöyle aşağı doğru. Ee, kırmızı yapıyoruz tabii ki de artı üç olduğu için. G N D sıfır yani eksi siyah. Şimdi bu sensörümüzü alalım. H C S R. Böyle yazım çıkmıyor. Mesafe yazalım. Şunu şu şekilde getirelim. Bunu döndüreyim.
V C güç buraya. Kırmızı yapıyoruz bunu. Çünkü gücün girdiği yer kırmızıydı, az önce söyledim. Siyah buraya. Trigger pin'i seçeceğiz. Biz yani siz de koyabilirsiniz. Ben ikiye koyacağım. Echo'yu da üçe koyuyorum. Bunların renginin bir önemi yok. Ama yine bunları da yeşil yapayım. Aynı olmasın, siyah olmasın. Yeşil yapalım. Yeşil yapalım. Yani buraya ekstra led falan da ekleyebilirsiniz ama gerek yok. Kodu, kodu sileyim, sil baştan yazayım. Const sabit demektir. Değiştirilemez kodun içerisinden sonradan. Sizin elde editörden değiştirmeniz lazım. Const yazdık. Int diyoruz. Integer çünkü tam sayı tanımlayacağız. Buraya trigger pin, tetikleyici pin yazdık. Eşittir iki dedik. İkinci pin atadık. Sonra da diğeri için yapıyoruz. Echo pin için. Bunu da üçe atadık. Aşağı geldik. Ee, long olarak tutacağız. Long çok uzun sayıları tutmada, yani çok fazla bilgi tutacak olursak, rakam olarak tutacak olacağımız için bunu kullanıyoruz. Çünkü mikrosaniye üzerinden çalışacağız. Gördüğünüz gibi on mikrosaniyeydi. Mikrosaniye üzerinden çalışacağımız için çok uzun basamak olacak. Bu yüzden long'u kullanıyoruz. Long süre ve karşısına bir şey tanımlamayacağımız için bu şekilde kapatıyoruz. Sonra int mesafe. Mesafe çok uzak olamayacak. Sınırını söyledim zaten. Maksimum dört metre dedim. O yüzden integer olarak tanımlasak yeter. Sonra void setup diyoruz. Diğer tanımlamaları yapacağımız yer. Neydi ya? Dur, unuttum. Neyse, ilk serial begin bilgisayarla şu seri monitörle, yani Arduino I D E'de oluyor bu. İletişimi sağlamak için serial begin diyoruz. Herhalde begin bu şekilde yazılıyordur. Neyse, dokuz bin altı yüz. Belki yazılımı yanlış yazmışım. Kodun sonunda fark ederiz. Sonra buraya ya pin mode, ha. Anlık bir aklımdan çıktı. Pin mode. İlk trigger pin. Onu yazmıştık. Ve bu output dışarı sinyal yollayacak sonuçta. Output olarak yapıyoruz. Pin mode echo pin. Bu da alacağımız pin olduğu için giriş pini input olarak kullanıyoruz ve fark ettiyseniz bunu dijital pinde kullanıyoruz. Analog pinde değil. Çünkü dijital bir sinyal olarak yolladığımız için dijital olarak kullanıyoruz. Dijital pin kullanıyoruz yani. Tamam, burada başka bir şey yok. Void loop'a geldik. Dur, caps açık kalmış. Şimdi ilk olarak trigger pin'i temizlememiz lazım. Çünkü bu döngü bittikten sonra kodu yazacağız. Bildiğiniz üzere kod satırı bittikten sonra döngü başa dönüyor. Bu yüzden en son kullandığımız şeyi temizlememiz, temizlememiz doğru olur. Ölçümümüzü daha doğru yapar. Bu yüzden digital write Trigger pin, trigger pin pardon. Low yapıyoruz. Bunu delay micro seconds saniye olarak yapacağız. Buraya iki saniye versek yazar. Yani yeter. Burada vermiş mi bu bilgiyi? Bir dakika. Burada verdiyse göstereyim size. Çünkü genelde bir veya iki santim olarak bunu üreticisi söyler. Ama burada yazmamış galiba. Bir yerde okumuşum. Şu an orası nerede olduğunu hatırlamadığım için gösteremiyorum. Ama genelde iki saniye kullanılıyor. Burada da evet, tahmin ettiğim gibi yazmamış. Ama bir yerde bir datasheet'te okumuşum iki saniyede. O yüzden iki olarak kullanıyorum ben. Araştırırsınız, daha açıklayıcı öğrenirsiniz. Size bir nevi ödev gibi olur bu da. Bundan sonra geri tekrar bunu yüksek yapacağız. Çünkü çalışmasını istiyoruz ve bu on saniye boyunca yüksek olacak. Burada delay micro seconds on diyoruz. Microsecond, microseconds mikrosaniye olarak çalışıyor. Bizim milisaniye gerekmiyor. Milisaniye mikrosaniye dönüşmek için sıfır nokta sıfır sıfır yazmamak yerine direkt mikrosaniye olarak kullanıyoruz kodu. Bunu yaptıktan sonra bunu low yapacağız. Şöyle low yaptık. Sonra pulse in diye bir kodumuz var. Süre pulse in fonksiyon kod değil pardon. Ee, yazacağımız pinin ne kadar yüksek olduğunu yani şimdi yazarak göstereyim. Echo pin diyoruz. Echo pin'i seçtik. Ve high dedik. Echo pin'in ne kadar high olacağını, yani ne kadar boyunca sinyali yakaladığını görmek istiyoruz. O yüzden bunu kullanıyoruz. Yani kaç saniye boyunca yüksek olarak kalacak. Ondan sonra buraya geldik. Mesafe dedik. Şimdi ses hızı üç yüz metre e, saniyede üç yüz kırk üç metre. Bunu mikrosaniye dönüştürüyoruz. Bu da sıfır nokta sıfır kırk üç yapıyor. Ama bundan önceki buraya mesafeye yazacağız. Dur, süre pardon süre. Geçen süre sıfır nokta sıfır üç yüz kırk üç dedim. Saniye cins, mikrosaniye cinsinden yazdığım için. Burada ikiye bölüyoruz. Çünkü gidiş ve geliş eşit süreler. O yüzden ikiye böldük. Sonra geldik buraya. Ee, serial nokta print diyoruz. Mesafe diyoruz. Yani şimdi şu şekilde yazamıyoruz burada. Hani ekstra gidip yanına gidip bu şekilde yazamıyoruz. O yüzden ayrı ayrı yazacağız. Serial. Yani bir integer bir char olduğu için buraya mesafe yazdık. Serial print. Sonra buraya geldik. Boşluk boşluk santimetre yazdık. Sonra burada bir bekleme yapmamız lazım doğal olarak. Beklemeyi yapalım. Delay. Bir saniye bek. Aynen bir saniye bekleyelim yeter. Kodda bir hata yaptığımı düşünmüyorum şu an. Bir çalıştıralım. Belki gözümden kaçan bir yer olmuştur. Evet, ne, neresi yanlış olmuş? Begin, dual begin, serial begin. B'si küçük müydü acaba? Hatırlamıyorum. Şu an nerede hata yaptığımı? Trigger pin, no. Trigger, trigger. Aynen trigger. Burada hata yapmışız.
Ve burada da bir noktalı virgül unutmuşuz. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Şunu ters çevirsem sizin için daha iyi olacak gibi duruyor. Yani bağlantılar biraz kötüleşti evet ama anlamanız için. Şimdi şu şekilde bakın. on beş derece açıyla algılıyor. Öncekinde bahsetmişim. Gördüğünüz gibi üç yüz sekiz santim. Sınırı kaçmış? üç yüz yirmi üç, üç yüz otuz dört. Gördünüz mü? üç yüz otuz dörtten sonrası yok. Bunun için şöyle bir şey yapabiliriz. Cihazımızı, yani normalde dört metre olması lazım ama burada öyle değil. Bunun için şöyle bir şey yapabiliriz. Yani isterseniz ekstra. Burada bir led yaktırabilirsiniz. Kontrol ettiğinizde mesela mesafenin dışındaysa mesafe dışında yazdırabiliriz. Veya led yaktırabiliriz mesafe dışında olduğunu anlamamız için. Mesela bilgisayara bağlı değildir. Sistem böyle kapalı bir kutudadır. Radarın bir şey ölçüp ölçmediğini görebilmek için led bağlarsınız. Mesafe dışındaysa led yanar. Mesafe içindeyse led yanmaz mesela. Hani bu tarz ekstra özelleştirme yapabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin isteğinize bağlı. Ben yapmayacağım. Benim amacım sadece sensörün genel olarak nasıl çalıştığını, datasheet'ine baktığımızda nasıl okuyacağımızı göstermekte ve bunu yaptığımı düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.